Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CoinList'te nasıl para gönderebiliriz? Aktardığımız, gönderdiğimiz coin'i nasıl Pro bölümüne aktarabiliriz? Bunu anlatacağım arkadaşlar. Özellikle Casper almak isteyenler olabilir. Şu anda fiyatı biraz düşük arkadaşlar diğer yerlere göre. Onun haricinde ön satışlara katılmak isteyenler de bu şekilde gönderebilirler ve Pro Trading'den de alış satış yapabilirler arkadaşlar. Öncelikle CoinList'e girdiğimiz zaman şuradan Wallet bölümü var gördüğünüz gibi cüzdan bölümü. Buraya tıklıyoruz. Burada arkadaşlar göndermek istediğiniz coin'i bulmanız gerekiyor. Ben Algo ya da Fil gönderiyorum. Genelde ikisi de çok ucuz fiyata geçiyor arkadaşlar. Algo dedim mesela, şu an seçtim Algo'yu. Algo'yu seçtikten sonra şurada Deposit bölümü var arkadaşlar. Buraya bir kere tıkladım. Evet, gördüğünüz gibi şurada adres gözüküyor. Burayı kopyalıyoruz. Binance'tan mı artık nereden gönderecekseniz o kısma Algo para çekme diyorsunuz arkadaşlar ve buraya gönderiyorsunuz. Binance'daki Algo'yu tıklıyorsunuz. Çekme diyorsunuz. Buradaki adresi kopyalayıp Algo ağından gönderiyorsunuz. Başka bir ağ seçmiyorsunuz arkadaşlar. Algo'nun kendi ağından gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra yarım saat, bir saat, belki de daha fazla da sürebiliyor. Yani CoinList gerçekten bu konuda kötü arkadaşlar. Çok uzun sürede bekletebiliyor sizi. Daha sonra bu parayı Pro'ya atmamız gerekiyor. Peki Pro'ya nasıl atıyoruz? Wallet'a geliyoruz tekrardan, cüzdana. Mesela şuradan ben az bir miktar Casper aldım arkadaşlar düşük tutardan. Şu OXD'yi mesela Pro'ya aktaralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi OXD'yi seçtim. Hemen şurada Send to Pro bölümü var. Buraya bir kere tıkladım. Şuradan maksimuma bastım. Yani göndermek istediğim kısmı soruyor bana. Hepsini göndermek istediğim için maksimuma bastım. Siz belli bir miktarını göndermek istiyorsanız Pro bölümüne, yani alış satış yaptığımız bölüme, o miktarı buraya manuel giriyorsunuz arkadaşlar. Send diyorum. Şu an gönderdi. Go to CoinList Pro diyebilirim ya da şuradan direkt Pro Trading'e basabilirim. Go to CoinList Pro diyorum. Buraya giriş yaptık. Şimdi login dememiz gerekiyor arkadaşlar. Şuradan girişte yaptıktan sonra. Evet, şu an girişimizi yaptık. Peki nasıl bozacağız paramızı? Mesela Algo gönderdiniz. Algo'yu nasıl bozacağız? Öncelikle Casper mı almak istiyorsunuz arkadaşlar? Buraya Casper yazıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi iki farklı seçenek var. Birisi USD, birisi USDT. Siz paranızı ya USD'ye ya USDT'ye çevirmeniz gerekiyor Casper alacaksanız arkadaşlar. Eğer ön satışlara katılacaksanız sadece USDC'ye çevirmeniz yeterli ya da USDT, ikisinden birine. Mesela Algo yazıyorum buraya. Algo USD bölümü var gördüğünüz gibi. Algo'yu sadece USD'ye çevirebiliyorsunuz. Algo yazdık burada arkadaşlar. Nasıl satacağız? Peki şuradan limite geliyoruz. LMT bölümüne. Buradan satmak istediğiniz algo miktarınızı giriyorsunuz. Şu bölümde de ne kadardan satmak istiyorsunuz? Tahtasından şuradan bakın arkadaşlar. Hemen satmak istiyorsanız şuradaki en alttaki bölüme bir kere tıklayın. Şuradan zaten maksimum satabileceğiniz tutar çıkar. Buraya da bir kere tıklayın. Buraya rakam gelir arkadaşlar. Elinizdeki miktarın hepsi gelir. Daha sonra buradan sell algo diyeceksiniz ve satış için konulacak arkadaşlar.
Sattıktan sonra almak için arkadaşlar mesela Casper alacaksınız. Casper'ı seçtim şöyle. Buradan almak istediğiniz miktarı yine şuradan tahtadan seçebilirsiniz ya da elinizle de girebilirsiniz. Buraya da ne kadar almak istiyorsanız işte 1000 adet mesela 738 dolar olarak gözüküyor 1000 adeti. Buy Casper dediğinizde tahtaya girecek arkadaşlar sizin satış emrinizde. Bu şekilde alış satış yapabiliyoruz. Mesela ben demin OXT'yi buraya aktarmıştım arkadaşlar. Tekrar buradan CoinList'e nasıl aktarabiliyoruz? Yani Pro'dan CoinList'e. Hemen şurada deposit bölümü var gördüğünüz gibi. Buraya geliyoruz. Buradan ne aldınız? Casper mı aldınız mesela? Casper'a geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şuradan maksimuma tıklıyoruz. Elinizdeki burada Pro'da bulunan bütün Casper'ları normal CoinList Co'ya aktarıyor arkadaşlar. Ya da mesela demin ben ne almıştım? Ben hemen OXT'ye geliyorum. Maksimum diyorum. CoinList'e aktar diyorum. Şu an aktarım gerçekleşti. İsmin olduğu bölüme tıklıyoruz. Back to CoinList Co diyor arkadaşlar. Buraya tıkladım bir kere. Evet, ana ekranımıza geri döndük. Burada artık aldığınız coinleri görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde görüntüleme yapabiliyoruz. Peki elinizdeki coinleri başka cüzdanlara, başka borsalara nasıl gönderebiliriz? Onda da yine wallet diyoruz. Cüzdanımıza geliyoruz. Mesela Casper diyoruz. Buradan arkadaşlar withdraw bölümü var gördüğünüz gibi. Buraya bir kere tıklıyoruz. Buradan arkadaşlar göndermek istediğiniz adresi seçiyorsunuz. Buradan da ne kadar göndermek istiyorsanız onu seçiyorsunuz miktarı. Daha sonra Review bölümüne bir kere basıyorsunuz ve gönderim işleminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu da yalnız biraz sürebiliyor dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bu şekilde işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yine soracağınız soruları yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.